Obezite cerrahisi öncesinde öncelikle hastanın diyet yapmış olması gerektiği hususu hastaya belirtilmeli. Bununla beraber obezite cerrahi merkezi olan bir üniteye başvurulması önemli. Zira obezite merkezli olan hastanelerde bu sorunun cevabı daha iyi verilmekte. Obezite cerrahisi öncesi hastanın mutlaka birden fazla defalar diyet yapmış olması, hayat tarzı değişikliklerini denemiş olması, beslenme alışkanlıklarını değiştirmeye çalışmış olması gereklidir. Bunun yanında medikal tedaviyi denemiş olması, yani bir endokrinolog veya dahiliyeci tarafından hastanın zayıflatılmaya çalışılması da gerekli diğer unsurlardır. Biz obezite cerrahisi öncesinde bu aşamalardan geçmiş ve bize gönderilmiş olan hastalardan şu beklentiler içerisine girmekteyiz. Öncelikle hastanın yaklaşık beş ila on kilogram vermesi hastanın ameliyatını rahatlatan bir unsurdur. Obezite cerrahisine aday olan hastalarımızda özellikle ameliyattan önce nasıl olsa ameliyat olacağım hususuyla kilo alma alışkanlığını sık görmekteyiz. Bu ameliyatı zorlaştıran, bizim ameliyat sırasındaki işlemlerimizi güçleştiren bir husustur. Bu konuda hastalarımızdan tam tersini kilo vermeye çalışmalarını, diyete daha önem vermelerini istiyoruz. Bu ayrıca konuya ne kadar yöneldiklerini, bu işi ne kadar istediklerini bize gösteren bir belirteçtir. Bununla beraber hastaların yeme kaydı tutmalarını, yeme alışkanlıklarını değerlendirebilmemiz açısından önemli görmekteyiz. Yeme kaydı yanında bağımlılıklarından vazgeçmeleri çok önemli. Örneğin sigarayı ameliyattan bir ay önce bırakmaları, gece uykusuzluk çekiyorlarsa bunun için ya tedavi görmeleri ya da gece uyu erken yatağa girebilecek bir hayat düzenlemesi yapmalarını istiyoruz. Gece oto, e, araç kullanan şoförlerin e, veyahut da gece nöbet tutan güvenlik görevlilerinin gündüz vardiyalarına geçmeleri, şoförlerin ise gündüz araç kullanmaları veyahut da iş değiştirmelerini önermekteyiz.